Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar, önceki DreamLeague videomda da söylediğim gibi e, Tottenham maçını bir sonraki videoya saklayacağım dedim ve aklıma bir fikir geldi. Şimdi arkadaşlar bu Tottenham maçı ile birlikte bir seri başlatıyoruz. Dream League'de iki bin yirmi birde turnuvaya başlıyoruz. Yani Küresel Mücadele Kupası'ndaki bütün oynayacağımız maçların hepsini videoya çekeceğiz. Arkadaşlar, arkadaşlar bana destek olmanız için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Takımımıza ilk önce bir bakalım. Kadro tamam mı? Tamam mı? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, önceki videomda söylediğim gibi Tottenham maçını bir sonraki videoda oynayacağım ve hiç oynamadım daha şimdi. Ve maçımıza başlayalım. Şu an zaten takımım çok kötü. Yani ilk başladığım için ve Tottenham gerçekten çok zor bir maç bizleri bekliyor. Dediğim gibi iki bin yirmiyi daha bu ikinci maçım. Bakalım ne olacak. İnşallah kazanırız. Ve Tottenham maça başladı. Dembele ve çok iyi bir pas. Cavani, Cavani gidiyor. Cavani, Cavani. Faul avantajı bıraktı hakem. Mükemmel gidiyor. Sanchez. Korner attı topu. Cavani. Açtı bir orta. Sol olmadı. Aha. Pozisyon kaçtı. Son, Heung-min Son gerçekten çok iyi bir performansı var. Sol Cavani'ye mükemmel bir pas. Edinson Cavani kaleciyle karşı karşıya. Edinson Cavani. Edinson Cavani atıyor ve Galatasaray bu zorlu karşılaşmada bir sıfır öne geçiyor. Edinson Cavani'nin golüyle. İşte mükemmel asist ve Cavani'nin usta bitiriciliği, mükemmel bir gol. Arkadaşlar bir sıfır öne geçtik. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi Karşılaşmaya devam edelim. Harry Kane aldı gidiyor. Sol alırsa güzel olur. Harry Kane'i durduramadı. Adamların ismini de tam ezberleyemedim. Mükemmel bir pas daha Cavani'ye. Harika bir pas. Cavani bıraktı. Makey, Makey. Cavani'den mükemmel bir asist ve mükemmel bir gol. Cavani'ye tabii ki de o pas atanı da unutmamak lazım. Ve Cavani bir gol bir asist. Makey usta bitiricilik ve iki sıfır Tottenham karşısında iki sıfır öndeyiz. yirmi dördüncü dakika. Hadi Hertminson şık hareketti denedi ama olmadı. Sanchez izin vermedi topun geçmesine. Ama bu sefer aldık. Cavani'den Makey'e güzel bir pas ama olmadı. Kane'e geçit vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz ama olmadı. Aurer mükemmel bir müdahale. Sol alırsın oğlum. Dele Alli ve hadi oğlum, hadi oğlum. Ah ah. Winks, Winks verdi pası ve bir sol. İşte sevdiği toplar ama izin vermiyor. Cavani'den Makey'e güzel bir pas daha. Makey gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Makey, Makey, Makey vurdu gol. Gol, gol, gol. Makey, Edinson Cavani yine yaptı yapacağını, asistini yaptı. Ve Makey yine bitirdi. iki gol, iki gol. İlk yarı üç sıfır Tottenham karşısında ve bu maç artık Tottenham için çok zor. Makey başlattı Wilson. Oğlum deli misiniz ya, kendi adamına çarptırıyorsun. Çok güzel bir pas. Cavani yetişir. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım ama şimdi tekrar devam ediyorum. Hadi maçımıza geçelim. Ve Lloris degajını kullandı. Kim o? Ama kötü bir pas attı. Arkadaşlar gerçekten takımımdaki adamların ismi gerçekten çok karışık. Okuyamadığım için isimlerini de söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Jackson Amankawa. Makey mükemmel bir pas Amankawa'dan. Kaleciyle karşı karşıya Makey. Makey pasını verdi. Cavani hadi bitir oğlum. Bitir oğlum. Cavani. Makey ve Cavani aynı Heung-min Son, Harry Kane gibi rakiplerine mükemmel bir oyun sergiliyorlar gerçekten.
İkisi mükemmel işler yaptı bu akşam. İkisi de iki gol attı. Ve Cavani iki gol iki asist oynuyor. Make ise iki gol bir asist. Alırsın oğlum ve serbest vuruş. Herkminson'a yapılan hareket faul. Herkminson yerde ve şimdi kalktı. Gareth Bale. İşte Gareth Bale. Kale. Mükemmel bir şut kaleci. Gareth Bale eski takımına geri döndü. Ve Make'ye tekrar mükemmel bir pas. Make Cavani'ye iyi bir pas olmadı. Ama Cavani oradan çıkartır mı topu? Olmadı. Lloris uzaklaştırdı topu. Sol. Offside var mı? Yok ama Cavani kaptırdı topu. Gareth Bale. Dele Alli. Dele Alli gidiyor. Dele Alli. Hadi oğlum alırsın sol. Sol al. Aldı sol topu. Ah, Sanchez'den geçemedi. Sol. Cavani'ye güzel bir pas gönderebilirdi. Ve Gareth Bale'a gelmedi top. Cavani olmadı. Sol sakat. Sol'u değiştirelim. Sol sakatmış. Kimi sokalım oyuna? Şu ee, Ahman Per Person'u değiştirelim. Sol'u daha fazla oynatmayalım maçta. Lamela. Edinson Cavani. Mükemmel aldı önünü Cavani. Cavani gidiyor. Cavani. Hocam. Hocama baktım. Hocam devam dedi. İnanılmaz bir an. Sol daha fazla oynayamayacağım dedi. Ve sakatlanmıştı. Kenara geliyor Sol. Samba Sol. Ve çıktı kenara da. Çıktı oyundan. Ve artık doksan artı üç. Bu maçı kazanan tabii ki de Galatasaray ve serbest vuruş. Bir serbest vuruş daha. Harry Kane. Harry Kane. Hadi oğlum alırsın o topu. Top dışarı çıktı ve ikinci yarı bitti. Ve maç bitti. Maç bitti. Galatasaray Tottenham'ı bu zorlu maçı çok kolay bir şekilde dört sıfır gülü oynaya gidiyor. Edinson Cavani'ye iki gol iki asistle maçın adamı oluyor. Ve arkadaşlar maçımız bitiyor. Maçı kazanıyoruz. Bu serimizin ilk videosunda çok güzel bir video oldu ve dört sıfır kazandık. Hadi şimdi bakalım bir sonraki turdaki rakibimiz kimmiş?
Gidiyoruz. Ve arkadaşlar, aa bu grupmuş. Grupmuş. Şimdi arkadaşlar yenilenmiş. Ben bunu daha önce bilmiyordum. Grupmuş. Çok güzel olmuş hatta. Aynı Şampiyonlar Ligi gibi. Birinci grupta ilk. Dur bakayım. O ama bir anda arkadaşlar atlamış. dokuz puanımız var. Hmm, bu grup grupmuş. Daha güzel olur. Gruptaki ilk maçımızı kazandık arkadaşlar böylelikle. Arkadaşlar bir sonraki videomda iki maç yaparız. Yani iki maçı yapamayız çünkü e, her maç turnuva maçı olmadığı için. Bu böyle seri şeklinde gider ve güzel bir seri olur arkadaşlar inşallah. Bana kanalıma destek vermeniz için arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten sizin desteğinize ama çok ama çok çok ihtiyacım var arkadaşlar. Videodayken çok heyecanlanıyorum. Bazı hatalarım veya kusurlarım olmuşsa çok özür diliyorum sizden. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma sağ taraftan arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve yanda çıkan videolardan da diğer videolar, diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.